Arkadaşlar merhaba. Elimde İLHAS marka su arıtma cihazı var. Yakın zamanda su pompasında bir arıza olduğu için su kaçağı meydana geldi ve cihaz kendini korumaya aldı. Hiçbir şekilde vanadan su gelmiyor. Arıtma işlemini yapmıyor. Arkadaşlar bunu engelleyen parça şu. Ben bunu söktüm. Hemen bunun içerisinde böyle pamuk tarzı, bez tarzı bir yapı var. İçerisinde de bir mekanizma var. Bu mekanizma şu pamuk kısmı sudan etkilendikten sonra otomatik olarak şişiyor. Şu içeride gördüğünüz bir parça var. Mavi bir parça. Onu yukarı ittirince bu ana şebekeden gelen suyu burada bloke ediyor ve su akışını engelliyor. Bunu çözmek için şu içerisindeki pamuksu yapıyı çıkartıyorsunuz. Kurutmanız lazım. Hatta ben bunu mecbur olarak kesmek zorunda kaldım. Çünkü çok fazla şiştiği için bunu eski haline getiremiyorsunuz. Fonksiyonu yitiriyor. Bunun değişmesi gerekiyor. Fakat ben servis çağırana kadar, servis gelene kadar bu pamuğu buradan hemen kestim. Eski haline getirmeye çalıştım. Ve şunun su akışını sağlayacak şekilde bir boşluk oluşturdum. Ve şimdi yerine montajını yapacağım. Şu an su arıtma işlemim başladı. Yani şöyle vanayı açtığım zaman su arıtma işlemim başladı. Çalışıyor şu an, problem yok. Bunu tekrardan yerine montajını yapacağım ve çalıştırmaya başlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi eğer sizde de böyle bir su kaçağı olmuşsa ve vananızdan su akmıyorsa bilin ki şu parça bunu engelliyor. İçerisindeki pamuk yapı şiştiği için bu içindeki mekanizmayı yukarı kaldırarak gelen su akışının tankın içerisine gitmesini engelliyor. Ve dediğim gibi bu şekilde bu pamuğu eski haline getirme şansınız olursa bu şekilde tekrardan su akışını sağlayabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.